İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok kolay, çok da güzel bir lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar beyaz rengimle başlıyorum. Beyaz diyorum ama benimkisi kırık beyaz. İpimle başlıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İlk zincirimin içerisine girdim. Sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Pardon, iki zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha kapattım. İki zincir. Aynı yere bir fıstık daha kapattım. Tekrar iki zincir. Toplamda altı tane fıstığımız olacak. dört oldu. beşinci fıstık. Kapattım. Tekrar yapacağım bunu. Kapattım. iki zincir, bir fıstık daha yapıyorum. Toplamda altı tane fıstık olacak. Kapattım. iki zincir arada. İlk yaptığım fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya şöyle bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bir sonraki fıstık dibine girdim. Tepesine pardon. Buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir, bir sonraki fıstık tepesine kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine. Arada iki zincir, bir sonraki fıstık tepesine.
Bir tepeye, bir dibine, ikisini birden kapattım. Arada iki zincir. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlıyoruz. İkisini kapattım. İki zincir, bir sonraki fıstık tepesine. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yine dilimimiz olacak. Şöyle ilk yaptığım fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir. Buraya bir fıstık yaptım. <clears throat> Kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir. Bakın arkadaşlar, burada bir öncekinde bir tane yatay fıstığımız var. Üst sıraya geçtik. İki tane oldu. Her sırada bir tane arttırma yapıyoruz. Bir sonraki fıstık tepesine geçtim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bakın üçlü kapattım. Burada yine bir tane yatay fıstığım var. Arttırmamızı da bir tepeye, bir dibine yaparak arttırmamızı yapıyoruz. Her sırada bu şekilde yaparak bakın iki tane var. Bir sonraki sıramızda üç tane olacak. Bir sonrakinde dört. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar yapıyoruz. Ben şöyle bakın şu şekilde tabanımı oluşturdum. <coughs> Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yatay fıstığım olana kadar bu şekilde yaptım. Sizler de boyutunu bu şekilde gelene kadar Bakın her sırada bir tane en son dilimde arttırma yaparak burada birdi, burada iki oldu, üç, dört şeklinde devam edeceksiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra bakın yedi tane yatay fıstığım var. Şimdi burada bir tane tepeye fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar sadece bu dilimin şu köşe kısmına gelene kadar burada buraya kadar yapalım. Üçlü toplayalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle köşeye kadar geldim. Şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yatay fıstığım var. Şimdi burada yine bir arttırma yapıyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Normalde etrafını dönüş yapıyorduk. Burada etrafına dönüş yapmayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yatay fıstığım var. Bir zincir çektikten sonra çeviriyorum. Buraya bir tane tekli fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bu köşe kısmına kadar gelelim. Burada yaptığımız gibi yine arttırma yapalım. sekiz tane olan yatay fıstığımızı dokuza çıkartalım. Daha sonra bir sıra daha gidelim. Bakın şöyle baktığımız zaman üç sıra olacak. Bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle şu yandan saydığımız zaman bir, iki, üç sıramız var. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yatay fıstığımız oldu. Şimdi burada ipimi kopartıyorum. Bir tane bunun gibi bir tane daha yapacağız. Bunu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle sarı ipimizi alıyoruz. Sarı ipimle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlk zincirin içerisine girdim. Şöyle bir halka oluşturdum. üç zincir çektim. Yuvanın içerisine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Bu şekilde yuvalar oluşturacağız. Bir zincir, bir trabzan.
Bir zincir, bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. dokuzuncu trabzan, on, on bir. Bakın on bir tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Bir zincir çektim. İlk oluşturduğum yuvanın içerisine de sabitledim. Toplamda on iki tane yuva oluşturdum. İlmeğimi genişlettim. Yuvanın içerisine giriyorum. altı defa doladım. Kapatmıyorum. Yandaki yuvaya giriyorum. Buraya da üç, dört, beş, altı defa doladım. Fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. dört zincir çektim. En son yaptığım fıstık dibine sabitledim. Yandaki yuvaya girdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. altı defa doladım. Fıstık yaptım. Yandaki yuvaya giriyorum. Yine iki, üç, dört, beş, altı defa doladım. Kapattım. dört zincir, fıstık dibine girdim. Sabitledim. Yandaki yuvaya girdim. Bir zincir. Tekrar altı defa doladım. Kapatmıyorum. Yandaki yuvaya giriyorum. Buraya da altı defa doladım. dört zincir dibine sabitledim. Şöyle yandaki yuvaya girdim. Buraya da bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Toplamda şöyle fıstığımız altı tane olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bakın puf çiçeğimizi yaptık. Şöyle ipi şuradan alalım. Şimdi ortaya beyaz ipimizle tekrar bir puf yapacağım. Daha sonra modelimize geçeceğiz. Şöyle üç zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batıyorum. beş defa doladım. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi biraz fazla bıraktım. Şimdi bunu bunun tam ortasına gelecek şekilde ipleri arkadan çıkartıyorum.
Evet, bu şekilde arkadaşlar yaptık. Şimdi bakın böyle beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimle bir zincir çektim. Burada puf çiçeğimizin bakın şöyle fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim, tepeye bir fıstık. Şöyle dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. İki zincir çektim. Bakın yatay iki tane fıstığımız var. Başını aldım, yandaki fıstık tepesine batıyorum. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar bir tepeye, bir dibine. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bakın hep iki tane yatay fıstığım olacak. Olacak. Başını aldım. Yandaki fıstık tepesine geçtim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, bir tepeye, bir dibine. Kapattım ikisini birden. Bir zincir çektim. Bir tepeye fıstık, bir dibine fıstık, ikisini birden kapattım. Arada iki zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bütün puf çiçeklerimizin tepelerine yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını bakın tamamladım. En son iki zincirimi çektim. Burada ilk yaptığım fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim bakın. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim.
Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, bir tepeye, bir dibine. Bunu da ikili olarak kapatıyorum. Arada yine iki tane zincir. Bakın yatay fıstığımız bir öncesinde iki idi, şimdi üçe çıkarttık. Başını aldığım diğer dilimdeki fıstık tepesine girdim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Tekrar bir zincir, bir tepeye, bir dibine. İkisini birden kapattım. Arada iki zincir. Bu şekilde arkadaşlar bütün dilimleri tamamlayalım. Bu şekilde arkadaşlar bakın bunu da tamamlamış olduk. Burayı da aynı şekilde bakın şöyle bu şekilde yaptıktan sonra yeşil ipimi alıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Köşe kısmına batıyorum. Buradan da aynı şekilde köşeye battım. Şöyle bir zincir çektim. Burayı sağlam olsun diye tekrar bir defa daha battım. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. üç zincir çektim. Tepeye sabitledim. üç zincir tepeye sabitledim. Arada iki tane zincir. Bir sonraki fıstık arasına giriyorum. Alttakinin de aynı hizada olmasına dikkat edelim.
Şöyle kapattım. üç zincir tepeye sabitledim. üç zincir tepeye sabitledim. Arada iki zincir. Bir sonraki fıstık arasına. Bir fıstık kapattım. üç zincir tepeye sabitledim. üç zincir tepeye sabitledim. Arada iki zincir. Bakın burada <clears throat> şu, <clears throat> bakın burada arkadaşlar şu kısım bir sonraki fıstık arasına giriyorum. Bakın zincire değil bir sonraki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık kapattım. üç zincir tepeye sabitledim. üç zincir tepeye sabitledim. Arada iki zincir. Şimdi bir sonraki fıstık arası. Bakın buradaki dilimin, bakın şurada dilimi. Dilimin ucundaki fıstık tepesine girdim. Buraya bir fıstık. Kapattım. üç zincir tepeye sabitledim. üç zincir tepeye sabitledim. Arada iki zincir. Bir sonraki fıstık arasına. Tepeye tekrar üç zincir. Tepeye sabitledim. Arada iki zincir. Bu şekilde arkadaşlar bakın etrafını bu şekilde yapacağız. Buralara da burada yaptığımız gibi hem buradaki dilimin uç kısmındakini hem de buraya yaparak etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar şöyle etrafını bakın. Şu şekilde tamamladıktan sonra şöyle şurada kenar kısmını da yaptım. Birleştirmesi için de iki zincir çektim. Burada bakın ilk yaptığım fıstığın şöyle tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi koparttım.
Evet, bu şekilde yaptıktan sonra yeşil ipimizle şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yedi yapalım. yedi tane zincir çektim. İlk zincirin içerisine girdim. üç zincir çektim. Aynı yuvaya battım. İkinci trabzanım. Zincirle beraber iki trabzan. Üçüncü dört tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bir dibine şöyle sık iğne ile battım. bir, iki zincir, iki, üç zincirle beraber dört tane trabzan. iki zincir dibine battım. Tekrar iki zincir çektim. Trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Zincirimle beraber üç oldu. Dördüncü iki zincir çektim. Dibine sabitledim. Şimdi zincir çekeceğiz. beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, şöyle toplamda yüz elli tane zincir çektim. Bakın şu şekilde. Şöyle ilmeğimi genişletiyorum. Şimdi modelimin tam orta kısmı, bakın şöyle baktığımız zaman şuradan şöyle göz kararı, bakın şuradan şu kısımdan şöyle ipimi geçireceğim. Şu ipimi daha sonra kopartacağım. Bakın şöyle bir üstten bir alttan şeklinde, bakın bu şekilde yaptıktan sonra diğer bakın şu iç kısma giriyorum. Burayı da aynı şekilde.
Bu yeşilin de iç kısmından şöyle geçirdim. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi şöyle yeterli mi diye göz kararı bakalım. Şöyle biraz daha zincir çekeceğim ben. Çünkü kurdele şekli vereceğim için. beş, altı, yedi, sekiz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane daha çektim. Bakın yirmi tane çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şöyle tırnağımı koyduğum yere battım, kapattım. iki, üç zincir çektim. Oluştuğum yuvanın içerisine ikinci trabzanım. Şöyle üçüncü trabzanım. dört tane trabzan yaptım. iki zincir çektim, dibine sabitledim. iki zincir, aynı yuvaya zincirimle beraber ikinci trabzan oldu. üç, dört. Şöyle ipimi alıyorum. dört trabzan oldu. iki zincir çektim, dibine sabitledim. iki zincir, tekrar trabzan yapıyorum. Zincirimle beraber iki oldu. üç, dört. iki zincir çektim. Dibine sabitledim. Bir zincir. Burada ipimi kopartıyorum. Buradan diğer, bakın şöyle ipimi çektim.
Evet, bu şekilde yaptıktan sonra şöyle şurayı biraz daha çekelim. Aynı hizada dursun. Şöyle, evet. Bakın bu şekilde şöyle bir düğüm atıp şu şekilde tamamlamış olduk. Yine çok güzel, çok da kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.